Evet, herkese merhaba. Şimdi birazdan nefes meditasyonu yapacağız. Bu meditasyonu her gün 21 gün boyunca uygulayabilirsiniz. Tercihen sabah saatlerinde yapmanız çok daha etkili, güne daha enerjik, daha pozitif, daha yapıcı bir şekilde başlıyor olmanız için. Akşamları yaptığınızda biraz uykunuz da çok güzel bir enerji verdiği için uyku problemi yaşayabilirsiniz. O yüzden de tercihen sabah yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdi kendinizi sessiz ve güvende hissettiğiniz bir yer seçin. Evet, gözlerimiz kapalı bir şekilde yapıyor olacağız. Sırt üstü yere uzanın. Evet, dizleriniz bükük olacak. Kendinizi birazcık yükseltebilirsiniz sırtınıza yastık koyup. Evet, şimdi derin ve yavaş bir şekilde nefes alıp vermeye başlayın. Ağız nefesi kullanacağız. Evet, ağzınızdan derin derin nefes al ver. Evet, şimdi nefesine odaklan. Sadece nefesinde kal. Zihninden duygular, düşünceler geçiyor olabilir. Hiç problem değil. Sadece nefesinde kal. Şimdi avuç içlerinizi yavaşça kök çakranıza doğru yerleştirin. Evet, karnınızın en alt kısmına. Şimdi ellerinizin içinde kırmızı bir ışık topu hayal edin. Ve bu ışık topunun içinde arzu ettiğiniz tüm güzel enerjiler var. Evet, kök çakra aslında cinsel organımızın olduğu bölge olarak da tanımlanıyor. Burası kendimizi güvende hissettiğimiz, güçlü hissettiğimiz, hayatla kendimizle olan uyumumuzun bir göstergesi, bir yansıması. Çünkü kök çakranın açık olması yaşamı kolaylaştıran, güzelleştiren, kendinle olan ilişkinizi yapılandıran yer. Bu yüzden kök çakra gerçekten çok çok önemli. Çünkü her şey kökte başlıyor. O yüzden de nefes alırken karnınız şişsin, nefesi verirken insin.
Oh, bırak. Nefes al. Bırak. Şimdi yaşamınıza bakın. Yaşamınızdaki zorluklar neler? Direnç gösterdiğiniz yerler neler? En çok nerenin şifalanması gerekiyor? Evet, buraya ana kaynaktan gelen bu kırmızı ışık topunu yansıtmaya çalışın. Burada bulunan bütün hücrelerinizin bu kırmızı ışıkla birlikte yenilendiğini ve yapılandığını hayal edin. Bu çok önemli. Kök çakranın dengede olması çok önemli. Ne çok fazla gitmesi, ne çok az gitmesi. İkisi de aynı şey. Nefesin burada dengeli bir şekilde akması aslında kök çakrayı güçlendiren bir şey. Evet, hayatınızın alanlarına bakın. Hayatınız nerede zorlaşıyor? İş hayatınız, ilişkileriniz, ekonomik anlamdaki yeriniz, sosyal ilişkileriniz, sağlığınız, yaşamda en çok şifalanması gereken yer neresi? Evet, kök çakra açık olduğunda bu aynı zamanda kendinizin ne kadar değerli ve ne kadar mucize olduğunuzu size gösteriyor. O yüzden içinizden ben mucizeyim, ben çok değerliyim diye olumlamalar yapabilirsiniz. Ben değerliyim, ben bir mucizeyim. Eğer hayatınızın zor olduğunu düşünüyorsanız ise size söyleyeceğim soruyu tekrar edin. Hayatımın en güzel, en kolay ve bolluk içinde akması için neler mümkün? Zihninizde çözmeye çalışmayın. Sadece evrene bırakın. Bırakın o sizin yerinize çözsün. Evet, şimdi yavaşça göbek deliğimizin hemen altında bulunan sakral çakraya geçiyoruz. Evet, buranın rengi turuncu. Evet, şimdi ellerinizin içinde turuncu renkte bir ışık topu hayal edin. Bu ana kaynaktan gelen, her şeyin sınırsız ve sonsuz olduğu ana kaynaktan gelen turuncu bir ışık topu. Şimdi ellerinizin içinden bu enerjinin Burada bulunan organlarınıza, hücrelerinize akmasına izin verin. Evet, bu bölge duyguların merkezi. Daha yüksek titreşimde duygular hayatınıza çekmek için harika bir fırsat. Evet, nefes almaya devam edin. Derin bir nefes alın. Verin. Evet, burada acele etmeyin. Seanstaki gibi değil. Tam tersine daha yavaş, daha hissederek ve daha derin. Evet, burası aynı zamanda yaratıcılığınızın merkezi. Bakın bakalım hayatınızda en çok hangi duyguya ihtiyaç duyuyorsunuz? Hangi duyguların dönüşmesini istiyorsunuz? Hayatınızda direnç gösterdiğiniz yerlere bakın. Hayatınızda kavga ettiğiniz yerlere bakın. Hayatınızda kıskandığınız, öfkelendiğiniz durumlara bakın. Tam da burası iyileşmesi gereken yer ve buraya turuncu renginde olan bu ışık topunu yönlendirin. Ve deyin ki hayatımda daha yapıcı, daha güzel duyguları yaşayabilmem için neler mümkün? Ben mükemmel bir yaratıcıyım. Hayatımı en güzel şekilde yaratabilirim. Senaryomu en güzel şekilde yazabilirim. Bu duyguların, bu inancın hepsi bende mevcut. Ve derin nefes alarak bu duyguyu hissedin. Turuncu rengini hissedin. Gözünüzün önünde turuncu renk gelsin. Ve nefes almaya devam edin. O turuncu rengi hissedin. Tüm vücudunuzda. Evet, şimdi yavaşça yukarıya doğru kaburgalarınızın birleştiği o orta noktayı bulun. Evet, burası solar plexus noktası ve rengi sarı. Buraya aynı zamanda korku kemeri diyoruz. Çünkü genel olarak nefesin en çok tıkandığı yer burası. Yaşadığımız deneyimlere yüklediğimiz birçok anlamlar var.
Endişelerimiz var, korkularımız var ve bunların dönüşmesini istiyoruz. O yüzden de şimdi ellerinizin içinde sapsarı, tıpkı bize güneşin verdiği gibi o enerjiyi, o sıcaklığı, o coşkuyu, neşeyi tam buraya akıtmaya çalışın. Sapsarı bir ışığın kaburgalarınızın arasında dolaştığını, tüm endişeleri dönüştürdüğünüzü hissedin. Hayatınızda en çok nerelerde güvene ihtiyaç duyuyorsunuz? İş ilişkilerinizde, sağlığınızda, aşk ilişkinizde, ekonomik anlamda en çok güven duyduğunuz yer neresi? Kendinize en çok inanmaya ihtiyaç duyduğunuz yer neresi? Nefes almaya devam edin ve burayı şifalandırın. Ve sarı ışığın burada bulunan bütün buzları erittiğini hissedin. Tüm tıkalı olan bölgeleri, blokajları şifalandırdığını hayal edin. Hayatımda güven dolu ilişkiler yaşamam için neler mümkün? Hayatımda, yapacağım şeyde kendime daha çok inanmak için neler mümkün? Bunu zihninizde düşünmeyin. Bırakın hayata, evrene, Tanrı'ya. Kendime güveniyorum ve kendime %100 inanıyorum. Ben değerliyim. Hayatta her şeyi yapabilecek güce ve güvene sahibim. Kendime daha çok inanmak için, kendime daha çok güvenmek için neler mümkün? Ve bu sarı ışığı o bölgeye yönlendirin ve nefes almaya devam edin. Nefesiniz her zaman karında başlayan ve göğüse doğru ilerleyen şekilde aksın.
Nefes al, ver. Şimdi yavaşça göğüs bölgesine doğru hareket edin. Burası kalp çakranız ve rengi yeşil. Tıpkı bir ormanın getirdiği huzur gibi, yemyeşil ağaçların verdiği o kokuyu, o güzelliği, o coşkuyu hissedin. Ve ellerinizin içinden, ana kaynaktan gelen yemyeşil ışık topunu getirdiği mucizeleri, şifayı kalbinize aktarın. Yemyeşil bir ışık topu, ana kaynaktan gelen, sizi şifalandıran, besleyen, sevgiyi çoğaltan. Hayatta her şeyin ilacı sevgidir. Sevginin olmadığı her yerde hastalık vardır. Bu yüzden de sevgi çok önemlidir. Ve her şey önce kendini sevmekle başlar. Şimdi kendinizde sevmediğiniz yerleri görün. Kendinizde kabul etmediğiniz, savaştığınız, direnç gösterdiğiniz yerlere bakın. Ve izin verin. Kendinizi sevmeye izin verin. Sevginin akmasına izin verin. Size söylenilen, size yapılan her şeyde o sevgiyi görmeye çalışın. Deyin ki seviyor ve seviliyorum. Kendimi daha çok sevmem için, kendimi bütünüyle kucaklayabilmem için neler mümkün? Siz çözmeye çalışmayın. Sadece izin verin. O sevgiyi yüreğinizin derinliklerinde hissedin. Kendinizi sevmeniz için neler mümkün? Kendinizi bütünüyle sevin. Başarılı olduğunuz, olmadığınız her halinizle. Enerjik olduğunuz, yorgun olduğunuz her halinizle. Sinirli olduğunuz veya sakin olduğunuz her halinizle. Çünkü siz bir bütün olarak çok güzelsiniz. Çok değerlisiniz. Bir mucizesiniz. O yüzden kendinizi bütünüyle kucaklayın.
Sevgiyi almak için kalbinizde yer açın. Bırakın geçmişi. Yaşadığınız her şey sizin içindi ve sizi bu yola özünüzle buluşmaya davet etti. Evet, şimdi ellerinizi yavaşça boğazınıza doğru yerleştirin. Burası ifadenin merkezi. Kendinizi, yaratıcılığınızı ortaya koyduğunuz, ifade ettiğiniz yer. Evet, burada değerlerinize sahip çıkın. Burada fikirlerinize sahip çıkın. Ve ellerinizin içinden, ana kaynaktan gelen mavi ışığın boğazınıza doğru akmasına izin verin. Ve nefes almaya devam edin. Aldığınız her nefeste açıldığınızı, derinleştiğinizi ve kabuğunuzdan çıktığınızı hayal edin. Kendimi özgürce ifade edebilmem için neler mümkün? Bırakın geçmişi. Söyleyemediğiniz, ifade edemediğiniz her şeyi bırakın. Her yeni gün bir başlangıç. Her doğan güneş bir başlangıç. O zaman deyin ki kendimi özgürce ifade edebilmem için neler mümkün? Kendimi sevgiyle ifade edebilmem için neler mümkün? Ve mavi ışığın burayı şifalandırmasına izin ver. Mavi ışığın yaratıcılığınızı hayata aktarmasına izin verin. Şimdi yavaşça ellerinizi gözlerinize doğru yerleştirin. Burası üçüncü gözünüz. Burası sezgileriniz. Burası aslında kim olduğunuzu, ne yapmaya geldiğinizi hatırlatan yer. Fakat zihin o kadar çok dolu ki bazen içerideki sesi duymakta zorluk çekiyoruz. Kaygılarımız, endişelerimiz sağlıklı kararlar almamızı engelliyor. Bu yüzden nefesinize odaklanın. İçinizdeki sesi duymaya izin verin. Bakın bakalım size ne söylüyor. Yapmanız gereken şeyi bırakın o söylesin. Yapmanız gereken şey için seçim yapmak zorunda kalmadan bırakın hayatınıza gelsin. Sadece izin verin. İçindeki ses sana ne söylemek istiyor? Ve nefes almaya devam edin.
İçimdeki sesi duymam için neler mümkün? Zihninizdeki limitler olmasaydı nasıl bir hayatınız olurdu? Bir düşünün. İzin verin. İçinizdeki sesin özgürce konuşmasına izin verin. Bunu sadece meditasyonda duyabilirsiniz. Gözünüzü kapattığınızda, içinize döndüğünüzde ve kendinizi dinlediğinizde. Evet, lacivert bir ışığın burada yayılmasına izin verin. Ve nefes almaya devam edin. Şimdi yavaşça ellerinizi başınıza doğru yerleştirin. Burası ana kaynakla birleştiğiniz yer. Bilginin, tüm çözümlerin, tüm kaynağın aktığı yer. Ve tam tepe noktanızdan sonsuz kaynakla sizi bağlayan bir boru hayal edin. Ve tüm bilginin, tüm kaynağın, tüm desteğin, tüm güzelliklerin buradan akmasına izin verin. Evet. Senin zihninle Tanrı'nın zihninin birleşmesine izin verin. Senin varlığınla onun varlığının birleşmesine izin verin. Ve tam bu noktadan arzu ettiğiniz şeyi hayal edin. Derin bir nefes alın ve sonsuz teşekkürlerinizi ve şükranlarınızı sunun.